Kutsal Oyuncu'dan herkese merhaba arkadaşlar. Fazla mı oldu acaba? Yok ya, iyidir. Bugün çekilişin 5 oluyor değil mi? Aynen. 5. bölümüyle devam ediyorum. İşte şöyle. Bundan sonra Mucize Craft'ta oradakilerle anlaştım. Mucize Craft'ta P6 çekilişi yapıyorum. Bütün isimler var gördüğünüz gibi. Şimdi kimseye yanlış yapmak istemem. Evet. Şimdi hemen yapmayacağım. Önce şöyle güzel bir intro koydum. Zaten bu videonun başında da göreceğiniz bir intro. Underland'e devam etmiyoruz zaten. Ne var işte gördüğünüz gibi Çılgın Türk sesi, Çılgın Türk. Ha, bu Çılgın Türkler çekilişleri en başta 4 bölüm var şu anda. Burası Çılgın Türkler serisi. Sandığım kadar izlenmiyor bu. Yani çekiliş çok izleniyor. 7 bölüm var, 15 bölüm olacak. Yüklenenler zaten. En iyi introlar. Far Cry 3. 11 bölüm. Burak Oynuyorsa 50 bölüm yine. Underland izlemenize gerek yok, 3 bölüm. Bir sürü yorum yapıyorsunuz. Bu da beni sevindiriyor. Gördüğünüz gibi hepsine teker teker bakıyorum. Paylaşımlar var. Çekilişler falan. İşte böyle. Neyse, yapalım biz çekiliş. Bu arada benim liseye gittiğimi ve 14 yaşımda olduğumu ve 15 yaşında gün aldığımı kimse inanmıyor abi. Ben kimseyi de inandırmaya çalışmıyorum zaten. İstediğin her yerden de araştırabilirsin. Ben liseye gidiyorum. 15'imden de ün alıyorum. Evet, çekilişi de yapıyorum. Emeğe saygı, lütfen abone olun. 100 abone bile çekiliş yapacağım. Aha. Görkem bu çocuğu son anda yazdım ha. Zaten buna da lazım bir F4. Evet. Versin tamam. Sen aldın Görkem. 15'te. Bakayım bir alt sıradaki. Aha, bu kızı da yazdım. Senin kuru bir yerin kalmış. <laughs> Neyse. O şunun sesini biraz arttıralım mı?
Bas bayağı var bilgisayarda. İşte bu kadar. Çekilişi o kazandı. Intro burada. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Goodbye.